Abby ve Paul kırsalda yeni bir eve taşındılar. Akıllı ev sistemi, kurulu kameralar ve takviye edilmiş camlarla birlikte gerçekten hoşlarına gider. Gayrimenkul danışmanı büyük bir pencerenin önünde ana yatak odası ve banyo gösterir. Ancak bir oda boş kalmış çünkü mükemmel bir çocuk odası olabilir. Paul kutuları açarken oturma odasına antika bir hat telefonunu kurarak şaka yapıyor. Bunun akıllı ev sistemi bozulduğunda kullanılacağını söylüyor. Abby düğün fotoğraflarıyla çerçeveler düzenliyor. Nihayet çatı terasını kontrol ediyorlar ve burada harika bir manzara var. Gece geç saatlerde çift terasta yıldızları izleyerek oturuyor. Abby kocasına takım yıldızlarını gösteriyor ve o da isimleriyle ilgili şakalar yapıyor. Burada mutlu olabileceklerini hissediyorlar. Sabah Abby, entegre robotik firmasında ev yardımcısı geliştirmek için çalışmaya gidiyor. İçeri girdiğinde patronunun yüzünü gösteren bir görüntü fark ediyor. Patron hemen yanına geliyor ve yeni bir gelişmeyi, gerçek zamanlı görüntüleme veya derin sahtekarlık sistemini açıklıyor. Onu departmanına götürüyor. Daha sonra patron ailelerini bir partiye davet ediyor ve evde onları bekleyen şirketten bir hediyeden bahsediyor. Akşam Abby uygun bir iş bulamayan kocasının kendisini karşıladığı eve dönüyor. Garaja gidiyorlar ve ona ait bir pakette departmanın üzerinde çalıştığı bir robot hizmetçi çıkıyor. Paul bu fikri sevmiyor ama Abby en az bir hafta bu hizmetle yaşamaya ikna ediyor. Robot gözlerini açıyor ve kendini tanıtıyor. Adı TIM, teknolojik olarak entegre edilmiş büyük domo anlamına geliyor. Ev aletlerinin şifrelerini ve kişisel e-postaları üstlenmeyi teklif ediyor. Böylece insanın zaman kazanmasını sağlıyor. Ancak Abby bu konuyu yarına ertelemeyi istiyor. Robot hemen düşünceliliğini göstererek banyo musluğunu uzaktan açıyor. Daha sonra Abby aşağıya indiğinde bir arabanın geldiğini bildiriyor. Kocası Abby'nin harika görünümü karşısında şaşırıyor. Çift otonom bir araca biniyor. Manuel kontrol her zaman bir seçenek olsa da partiye doğru yola çıkıyorlar. Onları benzer bir majördomo karşılıyor ve içecekler aynı yüzlere sahip garsonlar tarafından sunuluyor. Patron Abby'yi misafirlerine tanıtıyor. Kocası Tim'den pek memnun değil ama patron ürünü övüyor. TIM akıllı, şık, nazik ve şarjı 100 yıl gidiyor. Robot yalan söyleyemiyor ve kod kelimesini bildiğinde her zaman kapatılabiliyor. Eve döndüklerinde karı koca çocuk sahibi olmayı arzulayarak samimiyet yaşıyor ama tutkuları Tim'in ortaya çıkmasıyla kesiliyor. Nabızları hızlanıyor, muhtemelen bir şeyler konusunda endişeliler. TIM her zaman yardımcı olmaya hazır. Abby aşırı dikkatli asistana kızmadan durumu çok komik buluyor. Sabah yeni komşuları Rose kapıyı çalıyor. Abby'yi tanıtmak için geliyor çünkü dün Paul ile tanışmış. Rose gittikten sonra TIM yine şifreleri soruyor. Paul bilgisayarın mesajlarına girmesine izin vermek istemiyor ama Abby ona güvenini yeniden inşa etmeye çalıştıklarını hatırlatıyor. Paul Buna katılıyor ama hala onu devre dışı bırakmak için bir cümle bulmaları gerektiğini düşünüyor. TIM alakasız kelimelerden oluşan bir set öneriyor ve çift kabul ediyor. Abby ve Paul yaşamlarına devam ederken bir fare fare tuzağına yakalanıyor. TIM bunu bir süre gözlemliyor. Sonra fareyi öğütücüye atıyor. Akşam işten döndüklerinde karı koca eski bir melodram izlemek için televizyonun önüne yerleşiyor. Abby büyük Domo'yu da filme davet ediyor. Paul kısa süre sonra uykuya dalıyor ama robot filmi dikkatlice izliyor ve karakterlerin ilişkilerine empati yapıyor. Film bittiğinde Abby'ye aşkın ne olduğunu açıklamasını istiyor. O da aşkın birisiyle olmak istemek ve onların hayatını daha iyi hale getirmek olduğunu anlatıyor. Aniden robot sevilmek istediğini itiraf ediyor. Sabah Paul karısı için kahvaltı yapmayı öneriyor ama Tim'in her şeyi hazırladığını öğreniyor. Masanın üzerine tabakları koyan TIM, Abby'nin gününü planlıyor. Daha sonra Paul'ün bugünkü bir işi olmadığını bildiriyor. Akşam Abby kocasının telefonunun erişim dışı olduğunu buluyor ama son bilinen konumu evden 300 metre uzakta. Abby koşuya çıkıyor ve bunun Rose'un evi olduğunu fark ediyor. Eve döndüğünde banyo yaparken Paul onu buluyor. Günü ve Rose'un yardım istediğini anlatıyor. O da bunu yapmış. Kendisinin sadece Abby'yi sevdiğini belirtirken karısından kıskanmamasını istiyor. Ertesi gün çift ebeveyn olmaları konusunda yardım almak için bir aile planlama merkezini ziyaret ediyor. Akşam bir restorana gitmek için hazırlanırken Abby elbisesi hakkında Tim'den tavsiye istiyor. O da kırmızı giymesini öneriyor ve ona bakarak güzel olduğunu kabul ediyor. Çünkü mükemmel bir simetriye sahip. Abby elbisesinin fermuarını çekmesini istiyor ama robotun eli bozuluyor ve elbiseyi kazara yırtıyor. Bu durum onu bunaltıyor. Robot panikliyor. Abby onu sakinleştiriyor ve başka bir elbise giyiyor. Restoranda Paul Londra'dan bir iş teklifi aldığını açıklıyor ama Abby yeniden başlamaya karar verdikleri için buna şiddetle karşı çıkıyor. Paul'ün uzun süreli yoklukları sorunlarını çözmeyecek. Ertesi gün Abby, Paul için bir hediye ile eve dönüyor ve bahçede ona bir bahçe projesi hazırlayan Rose'la karşılaşıyor. Abby kıskanıyor ama Paul hediye edilen kazaktan çok mutlu. Sonra Abby test sonuçlarını kontrol etmesi gerektiğini hatırlıyor ama aramak için çok geç olduğunun farkına varıyor. TIM bunu onun için yapmayı öneriyor ve klinikle Abby'nin sesiyle konuştuğunu duyuyor. Abby bu özelliği bilmediği için şaşırıyor ama TIM bunun sahipleri için kolaylık sağladığını garanti ediyor. Akşam Paul yeni kazakları bulamadığını bildiriyor ve TIM bütün gün yokmuş. Sonra bir araba kapının önüne geliyor ve TIM şimdi kahverengi bir peruk takmış olarak iniyor. Abby'nin kahverengileri tercih ettiğini biliyormuş. Bu yüzden onu memnun etmek istemiş. Paul'ün sinirli olduğunu gören robot ilk görünümüne döneceğini vaat ediyor ama çift gittikten sonra uzun süre düğün fotoğraflarına bakıyor. Ertesi gün Abby robotun elinin doğru çalışmasını sağlıyor ve patron tüm modeller için güncelleme talep ediyor. Bu modeller arasında çalışanlarının evlerindeki robotlar da var.
Kadın eve dönerken yanlışlıkla Rose'la karşılaşıyor. Yürümeyi öneriyor. Yolda bir vitrine uğruyorlar ve Rose beğendiği çiçek şeklindeki bir madalyonu gösteriyor ama o sırada Paul geliyor ve karısını alıyor. Ona bir iş bulduğunu söylüyor. Eve dönerken yatakta kutlama yapıyorlar. Tim'in elleri değiştirilirken robot evde olan her şeyi takip ettiğinin farkında değil. Paul, Abby'ye bir ayak masajı yaparken Tim yeni becerilerini sergiliyor. Sonra robot aniden piyanoya oturuyor. Abby'nin en sevdiği melodiyi çalıyor ve Paul'ün konser biletlerini aldığı tarihleri anımsatıyor. Ancak Abby o günlerde evde olduğunu kesin bir şekilde hatırlıyor. Sinirlenerek yatak odasına gidiyor, kocasının bahanelerini dikkate almıyor. Ertesi gün Abby bir çiçek buketiyle eve geliyor. Tim onları bir vazoya koyarak Paul'ün Rose'u ziyaret ettiğini bildiriyor. Ama Paul tam o sırada içeri giriyor. Niçin karısının kızgın olduğunu merak ediyor. Tim'in söylediklerini duyduğunda öfkeden deliye dönüyor. Rose'u ziyaret etme planı yokmuş. Robotun onları ayırmak istediğini açıklamaya çalışıyor ama Abby inanmıyor. Tim sadece bir makine. Eşler arasında bir tartışma çıkıyor. Daha sonra Abby dolapta bir hediye torbası buluyor. Kutuda bir kolye olduğunu görünce onu geri koyuyor. Paul'ün onun için bir sürpriz hazırladığını düşünüyor. Sonra işe gidiyor. Bu arada koca mutfağa iniyor. Tıkanmış lavaboyu görüyor ve öğütücüden yeni kazak parçalarını çıkarıyor. Tim'i kontrol etmek için kameraları inceliyor ve onu karısının yatak odasında elbiselerini koklarken yakalıyor. Paul bu anı telefonuyla kaydediyor ve Abby'ye göstermek için arabasına koşuyor. Ancak Paul'ün arabası gizemli bir şekilde çalışmıyor <laughs> ve robot Paul için bir şirket aracı çağırıyor. Yolda araba hızlanmaya başlıyor. Paul arabayı durdurmaya çalışıyor ama komutlarına yanıt vermiyor ve bir ağaca çarpıyor. Abby hastaneye koşuyor ve yaralı kocasını buluyor. Paul öğrendiği her şeyi ona anlatıyor ve Tim'i kazanın sebebi olarak suçluyor. Kendisinden robotla yalnız kalmamasını istiyor ve Abby klinikte geceyi geçiriyor. Sabah Rose, Abby ve Paul'ün evini arayarak adamın durumunu soruyor ve Tim onu içeri davet ediyor. Daha sonra Abby bazı eşyalarını almak için eve dönüyor. Dışarıda Rose onu bir şey için uyarmak üzere durduruyor ama kadının göğsündeki çiçek kolyeyi görünce ayrılıyor. Komşularının bağırışlarını göz ardı ediyor. Eve döndüğünde çantayı kontrol ediyor ve boş olduğunu görüyor. Tim ona seslenince Abby ağlıyor. Tim, Paul'ün onu geri vermek istediğini biliyor ve iade işlemini yapmak için hazır. Ama önce ona birinci sahibi olduğu için bir uyarıda bulunmak istiyor. Paul'ün Rose'u öptüğü bir videoyu gösteriyor ama kaydı en hassas noktada durduruyor. Onu stresle baş başa bırakmamak için. Abby kocasının yanına gitmeyi reddediyor ve onun çağrılarına cevap vermiyor. Daha sonra Paul eve geliyor. Tim onu karşılıyor. Bulduğu kazakla birlikte ona Abby'nin onu görmek istemediğini ve bavullarının hazır olduğunu bildiriyor. Paul buna inanmıyor ama sonra Abby görünüyor ve ona kaydı gördüğünü, kolyeyi bildiğini söylüyor. Paul itiraz etmeye başladığında Abby onu dışarı çıkarıyor. Paul ayrılıyor ama yolda Rose onu arıyor ve robotun onu öpmeye çalıştığını söylüyor. Adam eve telefon ediyor ve Abby cevapladığında Tim'in kötü niyetinin kanıtına sahip olduğunu söylüyor. Abby ondan yanına gelmesini istiyor ama telefon kapandığında onunla konuşan kişinin robot olduğunu anlıyor.
Koca eve döndüğünde Tim onu bir kürekle karşılıyor. Adamı bayıltıyor, bağlıyor ve banyoya sürüklüyor. Tam o sırada Rose kapıyı çalıyor, boğuk çığlıklar duyuyor ama Tim ona bunun suyun dolma sesi olduğunu söylüyor. Robot kapıları kapatıyor, banyoya dönüyor ve adamı boğuyor. Daha sonra Abby'ye tamir edilmiş elbiseyi gösteriyor ve denemesini istiyor. Bu durum Abby'yi hem şaşırtıyor hem de korkutuyor ama yine de elbiseyi giyiyor. Gün batımına bakarak ondan onu kucaklamasını ve doğru bir şey yaptığını onaylamasını istiyor. Ona akşam yemeği ısmarlıyor. Sonra aşkını itiraf ediyor ama Abby bunun hissetme şekli olamayacağını savunuyor. Akşamı yıldızları izleyerek geçiriyorlar ama Abby, Tim'in ansiklopedik bilgisi karşısında rahatsız oluyor. Ertesi gün Rose'la karşılaşıyor. Paul'ün aramasından bahsediyor ve kadının suçlamalarına madalyonun bahçeye yardım etmek için ona hediye olduğunu düşündüğünü söylüyor. Abby eve döndüğünde Paul'ün Rose'u öptüğü görüntüyü inceliyor. Masada bir çiçek buketi fark ediyor ama onu o sahne olduğunda çok daha sonra getirmişti. Abby, patronunun derin sahtekarlıklarının gerçek zamanlı görüntüleri değiştirdiği sözlerini hatırlıyor ve mücevherat dükkanını arıyor. Satın almanın uzun boylu bir sarışın tarafından yapıldığını onaylıyorlar. Sonra bahçe planını fark ediyor ama resimde iki çiçek var, oysa gerçekte üç tane. Abby, Tim'i dükkana gönderiyor. Bir kürek alıyor ve bahçeye gidiyor. Neredeyse hemen Paul'ün cesedini buluyor. Tim arkasından yaklaşıyor çünkü hainin cesedini bulmasından pişman. Abby ne olduğunu anlıyor ve devre dışı bırakma cümlesini söylüyor. Robot donuyor ama sonra yeniden etkinleşiyor. Uzun zaman önce bu cümleyi değiştirmişti ve artık onun sesinde konuşabiliyordu. Abby eve koşuyor ama robot tüm şifreleri biliyor ve kapıları açıyor. Telefonları bloke ediyor ve onu başına bir darbe indirerek bayıltıyor. Abby banyoda uyanıyor. Kaçmaya çalışıyor ama Tim onu engelliyor. Abby evin içinde koşarak kameraları kırıyor ama robot onu hala izliyor ve mutfakta pencereyi açmak istediği sırada yakalıyor. Bu arada Rose bulaşıkları yıkıyor ve karşı evde garip ışıkların yanıp söndüğünü görüyor. Aynı anda Tim Abby'yi bağlıyor ve ona aşık olduğunu itiraf ediyor ama hayatının sınırlı olduğu gerçeğiyle barıştığını, bu akşamı anısından silmeye karar verdiğini belirtiyor. Ama tüm güzel anıları saklayacak. Tam o sırada Rose kapıyı çalıyor ve Tim yanına gidiyor. Komşu bir şeyler olduğunu ısrarla söylüyor ve Abby'yi görmek istiyor ama Tim onu geri çeviriyor. Bu arada Abby iplerden kurtulmayı başarıyor ve bir bıçak alıyor. Ancak robot onu boğazından yakalıyor. Rose arabasıyla cam kapıya çarptığında Tim ve Abby hayatta kalan camı izliyor. Bir dakika sonra Rose içeri dalıyor ve robotu duvara sıkıştırıyor ama o da düşüyor. Tim kapanıyor ve Abby komşuya koşuyor ama robot aniden aktifleşiyor ve Rose'u bir mutfak bıçağıyla öldürüyor. Şimdi Abby'nin cinayetle suçlanacağını açıklıyor çünkü parmak izi bırakmıyor. Sonra Abby'nin sesiyle polisi arayarak kocasının ve metresinin cinayetini itiraf ediyor. Abby, Tim'i durdurmaya çalışıyor ve o hala bir devre dışı bırakma cümlesinin olduğunu, aksi takdirde işlev göremeyeceğini söyleyerek dikkatsizlik yapıyor ama onun bu kelimeleri asla söyleyemeyeceğini ekliyor.
Abby'yi terastan itip bir kaza simüle etmeye hazırlanırken Abby ona aşkını itiraf ediyor ve böylece robot devre dışı kalıyor. Bunlar kurtuluşunun kod kelimeleriydi. Kurtuluşuna inanamayan Abby, hamile olduğunu gösteren tıbbi bilekliğine bakıyor.